Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gene Standoff oynayacağız. E, oyunu ben demin açmıştım. Bir tane açacaktık. Bir tane kutu açacağız. Lütfen güzel bir şey gelsin ya. Maske gelsin. Öf, neden bu silah bende var ya. Sat. dört yüz olmuş. Şu dört yüzü bir tane pro chest alalım. Ne yapıyorum olsana. Ok. Bir tane daha açıyor açıyor izleyelim. Bu nasıl olmuş ya? Bu da kalan son kumaşı benziyor sanki. Oğlum da tank var. Star. Güzel bir şey geçsin. Yes! elli lira geliriz. Bir tane daha aç. Arkadaşlar bir açacağım. Bu hediye çıkana kadar açacağım. What's me? What's me? Oh, ooh. O şarkıyı biliyor musun? Televizyonu izliyorum. Aa, otuz lira gelmişymiş. Güzel bir şey gelmezse tükürüm. Arkadaşlar lütfen şu maske gelme. Abi gene mi bu geldi ya? Lan tükürüm şey bu silahına ha. Lan oğlum bu silahtan başıma bela mı oldu benim? Lan her açımda o kutudan bu çıkar lan. Böyle bir tane daha aç lan. Kafayı yiyeceğim oğlum ben. Bir bok çık. Bir tane bütün bir silah çıkmaz. Maske çıksın abi. Şaka mı yapıyorsun? Bu nasıl bir şey ya? Gene aynı silah çıktı ya. Hay ben böyle iş gibi ya. Yine aynı silah çıktı ya.
Silahın kafasına çakım bir tane. Ne dedim ben bu silahı, ne dedim yani. Can can. Hep de aynı silah çıkıyor. Peki. Evet, hangi takım? Maviye katılın. O yemez. Aa, oha lan benim adamsın. Aa, arkadamış lan. Şşş. Artık senin yerini biliyorum salak olasın. Oha. Biz kaç kişiyiz oğlum? Sanki biz de çok. Onlar yeniyormuş. Oha abi adamlar çok iyi. I don't know. Vay. Oha. Adam sonuncu levele gelmiş. Bütün silahlar açıktır adamda şu anda. Şu beni vuran. Oy headshot. Abi vurma vurma abi. Tam kafada. Vuramadım mı lan? Ya ben vurucudum ha adam hiç. Arkadaşlar öyle vuracağım şuradan. Oha. Abi adam nereden nereye koyuyor? Şu adamı halletmeliyiz ya. Adamın adıymış Sumo Sumo An Komma. Evet arkadaşlar, ee, geri döndüm. Bu arada ölmüşüz ya. Ben telefonu Adamı kolu şurada vurabilirsem. Onu bile vuracaktım, vuramadım ya. Adamı Uuu headshot.
Abi şu kumu ben ağzına tükürdüm o işi. Birazdan ben aa şu aa, aa bu silah gelecek. Silah gelecek, bekle sen. O silahı alınca ağzımıza tükürdüm. Hey do hey do hey. Headshot. Saldırın lan, yürü gidin ya. Bu, bu adam da ne kadar iyi oynuyor lan. Tamam neyse. Teşekkürler kankalar. Beni. Oha oha, yani bu adam da bu kadar oynayamaz. Adam oyunun bilmiş resmen. Arkadaşlar evet, o son levelde. beş tane yıldız olunca son level oluyorsun. Adam resmen ha. Birazdan gösteririm. Bak yine geldi. Sanki adam bilgisayarda. Arkadaşlar bilgisayarda da oynayabiliyor. Tabletinize ekleyin. Anam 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 kuzum anam. Abi adam personel oynuyor. Sanki adam bilgisayardan oynuyor ya. Adam sanki bilgisayardan şaklı gibi oynuyor. Hayır ben gibi böyle adam gibi oynuyor. Lan oğlum sikten git diyor ya. Şurada ha. Bak yine aklıma geldi. Oha bu da son levele. Lan oğlum bir oyun kazanacak Allah ne sizi ya. Ben de şuradan gittim oğlum. Adam varsın. I can know yeah. Oha oha bu kadar da ya. Adam oyunun kırmış kırmış. Gel gel. Onu ben öldürüyorum abi ya. Bana bırakın bir iki tane. Zaten ben kaç adam öldürmüşüm? Arkadaşlar iki adam öldürmüşüm. Aa ne kadar güzel. Abi bak yine öldürdü olsun ha. Bak şu bak bak şu karşıdaki kim o? Onu silah hedef almalı sanırım. Oha nişancıdan. Aha. O nişancıyı yedim arkadaşlar. Neredesin nişancı? Anlam anlam abi. elliye kaç yendiler? elliye yirmi dokuz yani biz yirmi dokuz. Oha onların takımında güçlüler var abi ya. Bizim takımda yaprak var, demir var. Hadi lütfen level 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 level. altı yüz doksan dokuzdan yakalıyorsun, yedi yüz dolar var ya.
Arena diye çıkak. Yani işte böyleler. Abi aha şuraya A K kırk yediye alacağım. Alamıyorum. Göstereyim. Girsene oğlum, gir. Böyle arkadaşlar birinci en baştan başlayalım. Yani oyuna katılırsanız ilk önce böyle bir böyle başlıyorsunuz. Mesela hangisiyim? Evet, ben sigaran. Gidiyor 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 gidiyor. En sonunda beş yıldız. Adam beş yıldız olmuş. Bunu da söyleyeyim. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın ve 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 bu sayfayı kim buraya koydu Allah ne mi? Ve bay bay. Kapatamadım.